Sorma be birader mezhebimizi, biz mezhep bilmeyiz yolumuz vardır. Seyit Nesimi'ye ait güzel bir eser. 7-8'lik si bemol 2 la karar. Notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz. Ayrıca performans videomuzu izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Burası saz bölümü. Do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Burası iki ölçü arkadaşlar. Do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Devamı re, mi, re, do, si, la, re, mi, re, do, si, la, re, mi, re, do, re, mi derken mi'ye çarpma yapabilirsiniz. Re, mi, re, mi, re, do, si, la ve re, mi, re, do, si, la. Tezene vurabilirsiniz. Size kalmış. La, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Burada fa'lar altta vuruyorum. Fa diyez. La, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Re, mi, re, do, si, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Birleştiriyorum. Do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, re, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, mi, re, re, sol, sol, mi, mi, re, mi, re, do. Burası zaten saz bölümünde var. Re, mi, re, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, la. Fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, mi. Fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, mi. Fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, mi, re, re, sol, fa, sol, mi, mi. Sözlerine bakalım. Sorma be birader mezhebimizi, Bir daha. SORMA BE BİRADER MEZHEBİMİZİ. Tabi biraz hızlı bir eser. SORMA BE BİRADER MEZHEBİMİZİ. Yani temposu böyle. Mi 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 re mi mi re mi re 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 sol fa sol mi do re mi re do si la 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 fa sol la fa sol la la fa sol la la. Mi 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 re mi mi re mi re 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 sol sol mi do. Mi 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 re mi mi re mi re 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 sol sol mi do. Mi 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 re mi mi re mi re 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 sol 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 fa sol derken fa'ya mızrap. Sol fa sol mi do re mi re do si la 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 fa sol fa sol la la fa sol la la. Son defa mi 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 re mi mi re mi re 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 sol sol mi do re mi re do si la. Biz mezhep bilmeyiz, dost dost yolumuz vardır. Biz mezhep bilmeyiz, dost dost yolumuz vardır. Devamı. Fa sol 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 fa sol mi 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 re re mi do re si do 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 re si do si do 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 re si do si do. Evet. Fa sol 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 fa sol mi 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 re re mi do re si do. Burada natürele diyor. Re re mi do re si re si do. Re re mi do re si do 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 do. Burada do do derken tabi natürel do si do do'ya vuruyorum, ilk do'ya. Tekrar çarpıyorum, çekiyorum, çarpıyorum. Do do re si do si do. Burada si'miz var. Do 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 re si do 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 re si do do. Fa sol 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 fa sol mi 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 re re mi do re si do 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 re si do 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 re si do do. Fa sol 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 fa sol mi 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 re re mi do re si do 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 re si do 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 re si do do.
Fa sol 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 fa sol mi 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 re re mi do re si do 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 re si do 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 re si do do. Sözüne bakın. Çağırma meclisi riyaya bizi. Son defa. Çağırma meclisi riyaya bizi. Re mi re do re si do do si do si do si si do mi do. Burada üç ölçü birlikte alalım. Re mi re do re si do do si do si do si es si do mi do. Re mi mi bemola dön. Re mi re do re si do do si do si do si. Daha sonra si bemol 2'ye dönüyor. Önce natürel. Re mi re do re si do do si do si do si es si do mi do si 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 la devam. Diğer sayfaya geçiyor. Re mi re do re si do do si do si do si es si do mi do si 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 la. Re mi re do re si do do si do si do si es si do mi do si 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 la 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 fa sol la fa sol la la fa sol la la. Sözüne bakın. Biz şerbet içmeyiz, dolumuz vardır. Biz şerbet içmeyiz, dolumuz vardır. Son defa. Biz şerbet içmeyiz, dolumuz vardır. Evet, ikinci sayfaya geçelim. Fa sol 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 mi mi re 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 do si do mi re do si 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 la es do la la fa sol la la fa sol la fa sol la la. Fa sol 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 mi mi re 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 do si do mi re do si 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 la es do la la fa sol la la fa sol la fa sol la la fa sol La, la. Fa, sol, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, es, do, la, la, sol, la, la, sol, la, sol, la, sol, la, la. Fa, sol, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, es, do, la, la, sol, la, la, sol, la, sol, la, la, sol, la, la. Sözüne bakalım. Bizim söyleyecek canım canım sözümüz vardır. Medet. Bizim söyleyecek canım canım sözümüz vardır. Medet. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel ve biraz zor bir eser. Umarım rahat bir şekilde çalarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.